Fonksiyon eşittir sihirli makine. Bir şey giriyor, başka şey çıkıyor. Matematik ve kodlama aynı mantık. Matematikte fx'i eşittir iki x artı üç olsun. X eşittir beş girerse f beş eşittir iki çarpı beş artı üç eşittir on üç çıkar. Giriş beş, işlem iki x artı üç, çıkış on üç. Python ile yazılmış bu kodda hesapla fonksiyonu fx fonksiyonu ile aynı mantık. Parametre al, işle, sonuç döndür. İkisi de girdi alır, işlem yapar, çıktı verir. Tekrar kullanılabilir, farklı girdilerle test edilir. Örnek olarak alan hesabı matematik için A R eşittir pi r kare. Kod için alan isimli bir fonksiyon define edilir, parametre olarak r alır ve fonksiyon üç nokta on dört r çarpı r return eder. Birebir aynı düşünce, farklı yazım.